Evet, e, Armutluköy'ün derneğinde bugün döner günümüz. Döneri Yusuf abi takmış maşallah. Döner... Yusuf abi, kolay gelsin Yusuf abi.
İnternete mi vereceksin? İnternete versene bunu.
Döneri, döneri takmış Yusuf abi. Yusuf abi kaç kilo taktın?
İnternete versene.
Vereceğim, vereceğim.
Kaç kilo diyor? Kaç kilo?
Ya yirmi beş kilo.
yirmi beş kilo.
Senin bu site ne sitesi?
Benim site yok ya.
Yani nasıl bulacağız bu videoları biz?
YouTube'dan benim ismimi yaz, o videoları görürsün. Facebook'ta değil, YouTube'da. İzlesene de var, YouTube'da da var. Hacı abi yedin mi döneri?
Ha yedim.
Yedin mi? E, nasıldı tadı? Beğendin mi? Bak Yusuf abi, jüri üyeleri bunun notunu verecek ona göre ha.
Ya dişi bile yok onu ama güzelinden.
O onlar onlar eski adam, onlar anlarlar.
Dedim işte iyi dedim. Kötü demedim.
Ne bir daha baştan al? Ya. <laughs>
Alalım da babam alalım. Alacağım alacağım.
Nereye Hacı abi gel otur da.
Ya çok.
Doktor Ziya Bey hoş geldin.
Ne döner mi yaptın?
Ha bu Yusuf abi döner yapıyor. <laughs> Abi yanındaki Hacı dayıya sor. Ne eti taktın de.
Sıkıntı yok.
Yok mu?
Tamam. Önde gidelim önde.
Bunu siz yiyeceksiniz ama o dedikleriniz bak ona göre. Ha bu yeşillikler de siz.
Sağ büyük çağır, büyük çağır. Hayır sen de orada yersin, seni çağır da acele dedi gelsin Hüseyin.
Evet burada soğan, yeşil biberler. Hüseyin önümü kesip durma bak. Tera, adam terazi bile getirmiş. Herkese tartıp tartıp verir.
On numara.
Yusuf abi adam başı kaç gram?
On milyon. On milyon.
Adam başı kaç gram Yusuf abi?
Alabildiğine.
Yanıt yok. Demek ki ekmeği altına yanaştırır doldur babam doldur. O da güzel. Acaba bu arada çayı yudumlarken çekim seni de.
Hüseyin sen mi kaldın? Senden ama oğlan kaldı ha.
Daha hele biz varız ya.
Tamam şey de var.
Bak bir de Haydar var.
Tamam tamam.
Mustafa abi günaydın. Ya abi hadi Selahattin abinin işler işte. İlle kameraya çek milleti. Çeke bak.
Millet gittikten sonra çekiyor. Ne yapayım?
O olan olanlar yeter yeter. Olanlar gayet güzel görünür.
Ula Muhsin. Ula uşak kuman getirdim bak.
Boşaltmış o. Boşalt.
Emoğlu, Emoğlu son durumlar nasıl?
Bir de köydekinlere benzetirsen tamam.
Şöydekinden fotoğraf ya, bu fotoğraf değil. Ben çekmedim sizi kameraya şöyle ya. Hep ha o yayladaki mi onu sana göndermiştim. Bir o başka yok ki zaten bende.
Ayağa kalkamamışız yani halen daha.
Ya ne oldu sizin döneriz bitmiş. Oradan söyleyeyim he yoksa.
Gerçekten çok lezzetli. Oradan bir iki üç kilo döner daha.
Mehmet notunu verdi mi Mehmet abi?
Gerçekten çok.
Kaç puan?
on.
On.
on üzerinden on.
Hacı abi sen?
on üzerinden yirmi benim.
Hakiyatta adam ya. Enişte sen kaç verdin?
Ben bekleyemem.
E tabi abin yapır ya, beğenmezsin sen zaten.
Bir porsiyon da getir. Ama iki porsiyon daha gönder.
Bu dayı hala uşakları çok fena konuşuyorlar, hiç girmeyeyim aralarına. Bak Yusuf abi. Yusuf abi. Abi.
Ya galiba sen mi geldin?
He.
Yeni mi aldın?
Aha. iki bin sekiz. Yusuf abi. O baban oğlu var ya, senin baban oğlu benim de eniştem. Hiç puan vermirsen ha. Bir ki iki porsiyon daha gelirse anca ondan sonra.
O akşamdan bu yana yiyir ya, daha hala ona mı taşırsın?
Demek ki akşamdan beri kardeşini akşamdan beri de oraya gönderir he.
O da yememiş mi?
Oğlan arkadaş.
Ah, ah, orada git. Oradan bir gazeteci. Ya burada kalmadı ki var mı?
Dizel misin?
Aha dizel Hasan.
Kaç aldın?
yirmi sekiz buçuk.
Hadi hayırlı akşamlar.
Sıfır değil değil mi ikinci el?
Bekle sen.
Yani fazla kilometre falan.
Var var biraz var.
Ya hazır.
Az az yok.
Yani ilk sahibinden aldık biz bunu.
Dizel mi?
Dizel he.
Ondan sonra çay.
Yusuf abi sen bu döneri herhalde ki sabaha kadar bitiremeyeceksin.
Ne bitiremez? Ulan bunun satmışım da kesisi şey etmiyor ki.
Döneri ondan sonra vereyim.
Hacı abi bu arada bu döner fikri senden çıktı ama en geç sen kaldın.
İşte yağmur yağdı böyle oldu.
E, sahipsiz memleket. Karda yağar, yağmurda demiş atalarımız. Hacı abi senin hiç sesin çıkmıyor ya. Hiç sesin çıkmıyor.
Valla döner yedim işte, şöyle sohbet ettim.
Nasıl? Yusuf abinin dönerini beğendin mi?
İyi güzeldi, eline sağlık.
İyi, afiyet olsun.
Bardakları Hasan bir toplasaydı ha.
Topladım, hepsi hazır, yıkadım, her şey hiç merak etme sen.
Bir çay da bana
Koca Ziya abi, alnın pahalı, hiç haberin yok.
Ödeci ötüzden
<sighs> De sor ki günde kaç sefer yıkarsın?
Sen, sen de yemedin değil mi?
Ya ben yedim de bizim oğlan ağlamış aslında.
Bu arada millet gittikten sonra biz başladık ama çekmeye. E ne yapalım? Nasip kısmet bunlara.
Dur bir dakika, sen ne misin?
Süleyman, tut lan bunu.
Yarım ekmek Ya ekmeği kesme.
Gel oğlum, gel. Hiçbir yerine dokunma. Şöyle tut. Tamam. Ben oradan döner alacağım şimdi, beni çek.
Kesme. Abi bunu kes kes yemiyor. Abi buna ben döner koymayla gözükmez. O üstten şey olduğu zaman. Sen kesmeyeceksin.
Yusuf abi bu yanır ya. Yusuf abi yanır.
Yansın Kemal.
Nasıl olacak? Ya biz karışmıyoruz, sadece gönderiyoruz.
İkiye bin lira verdik yine yine.
Hareketlen azıcık, hareketlen.
Biz iş, bizim işimiz değil.
Oğlum be- beni çek dedi.
Hadi bakalım. Ellerimizi de yağladık. Hasan dönder. Ah. Yusuf abiden yiyeceksin ama fırçayı, haberin olsun. Evet, bugün, bugünlük de bu kadar. Nasip olursa haftaya yine olursa bir şeyler çekeriz.